Previously on Ev Olimpiyatları. Gel buraya gel.
Ama niye o kadar sert vuruyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuz ile karşınızdayız. Bugünün konuğu Ahmetcan Önce. Ne haber?
İyiyim, hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi. Uzun zamandır yoktun. Nerelerdeydin?
Kapışamadık uzun zamandır. Bir hastalık dönemi geçirdim. <laughs> Da olsa ama 5 ay sürmedi tabii. 5 ay boyunca.
Koronayı Türkiye'ye yayan kişi.
<laughs>
Başlangıç noktamız, sıfır noktamız bu arkadaş.
G noktası.
Neyse. Şimdi İrem'in kanalında niye ikimizin olduğunu düşünebilirsiniz. İrem'i son oyun videomuzdan sonra gören olmadı. Ev Olimpiyatları 2. Biliyorsunuz birinci videoyu izlediyseniz birinci videoda çok değişik şeyler olmuştu. İrem buna dayanamadı. Şimdi ikinci videoda dedim ki biraz daha denk biri olsun. Ama bu arkadaşın da elinin ayarı yok. Biz de ne dedik? Yumurtayı patlatırsak bu sefer ev değil de bütün mahalleyi temizlemek zorunda kalırız. Köpük olayına geçtik. Krem şanti.
Krem şanti, köpüğü.
Bu sefer ne yapacağız? Oyunlarımız yine masada oynuyoruz. <clears throat> Cezamız krem şanti. Krem şantiyi elimize sıkıyoruz. Yapıştırıyoruz.
Allah ne verdiyse.
<laughs> Allah ne verdiyse yapıştırıyoruz. Zaten videonun ilerleyen kısmında cezayı, oyunu ve görürsünüz.
Şöyleli mi yapacağız yoksa pıst yapıp bırakacağız mı? Şimdi o önemli. Şöyleli yaparsam.
İstersen bukle yap, öyle şey yap.
<laughs>
Şimdi ilk oyunumuzla başlayalım. İlk oyunumuzda bu kartlarda farklı görseller var. Şöyle göstereyim. Bu görselleri masaya diziyoruz. 4'e 4 sıra halinde. Eşlerini bulmaya çalışacağız. İlk oyunumuz bu. Diğer oyunları da videonun ilerleyen sürelerinde göreceksiniz. Başlayalım mı?
Oğlum çok çişim geldi. Dur bir işeyim de geleyim ben.
Değiştirmene gerek kalmadı.
Tamam, git de gel.
Karıştır, karıştır, karıştırmadan. Karıştır.
Oyunumuz bu şekilde başlıyoruz. Eşlerini bulacağız. En hızlı şekilde eşini bulan aynen gösterdiğini yapacak.
Kazanan
Evet. 3, 2, 1, başla.
2 1. Sikeyim. Vuramadım lan. Oğlum. Allah'ım şey.
Ha burada. Burada. Yalnız tek tek açmıyoruz ki.
<laughs> Fark etmez. Yapıştır. Lan amına koy. Tövbe yarabbim. Bulamadım lan. Ha, bulmuşum. Bu da değil. Bu mu? Değil. <laughs> Oğlum bunlar yanlış bence. Ben sana söyleyeyim.
Oğlum.
<laughs> Yanlış bunlar.
Allah.
Aha buldum. Aha sıçtım ağzına. Aha ağzını kırdım. Ya yapma gözünü seveyim ya.
Hazırlan. Hepsini tamamladım.
Yanlış yaptı ama ya.
Herkes gördü. Aynı şekilde sıraları bu şekilde.
Yanlış yaptı ya. <laughs> Yavaş lan yavaş yavaş.
<laughs> Kırıyordum.
<laughs>
Şöyle. Yavaş vuracağım oğlum.
Vur hadi. <laughs> Hadi artık.
Tamam geliyor. Hareket yok. Hareket etme.
Kulağım çınladı lan. Oğlum. Ne? Oh.
İlk oyunumuzun galibi benim. Şimdi sıra ikinci oyunda. İkinci oyunumuzda 15 adet bardağımız var. Yani bu şekilde olan bardaklarla kule yapıp bardakları tekrar bu şekilde getireceğiz. Kule yaptıktan sonra toparlayıp bu hale gelmesi gerekiyor. En hızlı yapan tekrardan krem şantiyi eline alır, karşı tarafta tadına bakar.
Çok tatlıymış krem şanti. Güzel krem şanti.
1, 2, 3.
Oğlum benimkinin biri kısa. Oğlum benim eksik çıktı. Anneni gondikliği.
Nasıl eksik, orada şey koymuş kendisi.
Lan eksikti lan. Ha düştü ki hepsi. Olmaz öyle.
Bitirdim ben, topladım.
Olmaz öyle. Hayır olmaz öyle. Öyle olmaz.
Ya oğlum kendin yapmıyorsun.
Öyle olmaz. Bana hileli karton vermişsin. Tekrar. Ben saylanmaz bunu.
3, 2, 1, başla.
Senin ağzına sıçacağım şimdi.
Allah.
Oğlum yine iki tane bende ya. Ay sıçalar.
Hayır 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 hayır.
Gel buraya.
O işi geç. Kimin kazandığı görüldü. Kimin kazandığı görüldü. Bu iş burada. Aa hiç. Ben saymam. O işi geç.
Ben kazandım ya.
O işi geç. Bak bardaklara. Bak bardaklara.
Oğlum sen devirdin.
Bitti. Bitti. İkinci oyunun galibi. Hemen elini temizle.
Sen devirdin oğlum benim bardaklarımı ya.
Hemen elini temizle. Hemen elini temizle. Tamam, kendine vur.
Ya elimdeki ya.
<laughs> Kendine vurursa olmaz ama zevk alamam.
Allah'ım ne yaptım ya Rabbim.
İkinci oyunda da galip geldiğim için hakkımı alıyorum.
Yavaş vur be.
Yavaş vuruyorum oğlum. Geçen de yavaş vuruyorum.
Vur vur. Hadi vur vur. Kafam vurmasın buraya.
Evet. İkinci oyunun galibi de tabii ki yine benim.
Ya açıklayıp durma. Görüyor millet zaten. Ağzıma sıçtın.
<laughs> Ama zevk alıyorum. Niye kendin düzgün kule yapmadın?
Yaptım da sen oradan dürttün benim kulemi. Ben gördüm.
Dürterim.
Videolarda var.
Üçüncü oyunumuz. <clears throat> Üçüncü oyunumuzda bardaklarımızı masanın kenarına koyacağız. Bardağımıza vurup vurduğumuz zaman şu şekilde gelmesini sağlayacağız. Bardağımız bu şekilde gelirse burada bulunan krem şantiyi kişi kendi tarafına çekecek. Yani karşı tarafa vurabilmek için. <clears throat> Kim daha hızlı baştaki kısma getirirse oyunun galibi olacak. 3, 2, 1, başla. Hop. Aldı yere kalıyor.
<laughs> Ya. Hadi be. <laughs> Bana ne oğlum? Hadi be.
1.
Ya arkadaş ya. Aha geldi. Geldi.
Allah'ım, Allah'ım.
Ya gel işte be.
Ha.
Few moments later.
Ya. Oha, çok güzel ipne. İlk başta şansa mı yaptık, ne yaptık oğlum? Aa. Hadi be.
3 days later.
Hayda. Oğlum yemin ediyorum ayağım yoruldu. Kolum değil ayağım yoruldu. Ne gereksizmişiz be arkadaş be. Hayda. Ya. Abi gözünü seveyim. Allah belanı versin. Hadi be. Gel ya. Hadi be.
One eternity later.
Oğlum yoruldum.
<laughs> Bana ne oğlum?
<laughs> Vallahi yoruldum.
<laughs> Ben yoruldum ben de. Ama yenmek için her yol mübahtır.
Aldım. Hadi.
Hadi geldi. Geldi. Geldi.
Allah'ım.
Ya geldi.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Oğlum, yemin ediyorum. Yemin ediyorum ecel telleri döktü şurada ya, şu halime bak. Bitir bitir hepsini. Şişeyle beraber sok. Dur şuramı kapatayım.
Gözünde mi kapacaksın? Kapa kapa.
Peçete sok, peçete al, peçete sok.
He?
Aduket mi atıyor ya?
Oh, yemin ederim 3-0 yenilseydim var ya, yemin ederim var ya bu gece uyuyamazdım ben oğlum. <laughs> Vallahi uyuyamazdım. <laughs> Oh.
Oh, bayağı bir yorucu oldu.
Vallahi yoruldum la.
Neyse, tebrik ediyorum.
<laughs> Ben de seni tebrik ediyorum.
Son oyunu aldım, bitirişi de güzel yaptı.
<laughs> Ay iki oyun vurdun, iki oyunda var ya.
Neyse. Oh. Aynen. Neyse, son oyunu en azından senin alman iyi oldu.
<laughs> Yoksa 3-0 diyor ama uyuyamazdım oğlum bu akşam. Ulan nasıl kaybettim <laughs> deyip var ya yatakta dört dönerdim yemin ediyorum.
Oh, evet.
Neyse yine bugünün galibi sensin. Tebrik ediyorum seni.
2-1 ile oyunun galibi ben oldum.
<laughs> Olsun, bir daha olacak.
Ama bitirici
Bir daha olacak bu oyunlar.
vuruşu Ahmetcan yaptı. Oh, videomuz burada sonlanıyor.
100 oyun.
Kanalımızı beğenip abone olun ve yorum yazın lütfen.
<laughs>
Bir sonraki videomuz ne olsun ona bakacağız, düşüneceğiz. Eğer ev olimpiyatlarını beğeniyorsanız ev olimpiyatları yazabilirsiniz altına. 3'ü çekin diye. Veya başka bir video çekebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.